Bayağıdır Kırıkkale'de video çekmiyordum. Şimdi Nergis'le buluşmaya gidiyorum. Bugün bir sürü etkinlik var. Ne haber abla?
Ablama.
Nergis ablamı spora yazdırmaya götürüyorum. O tek başına utanıyormuş.
Evet öyleymiş. Spora gidiyor ama hiç zayıflamıyor.
Ben spora gitmiyorum canım. Ben kaç ay oldu spora gitmeyeli?
Gidiyor.
Gidemiyorum ben.
Ama ben gitmiyorum.
Ama gitmeye bak göster. altmış kilo vermiş. <laughs> Değil mi?
Evet ben zayıfladım artık.
Bir ayda altmış kilo vermiş bak.
Spora gitmeme gerek yok artık.
YouTube'a.
Takipçilere selam falan koy.
Aleykümselam.
Videolar güzel, izliyorum ben hepsini.
Güzel değil mi?
Güzel kanka, çekmeye devam et.
Yapıyoruz bakalım bir şeyler.
Hadi kolay gelsin.
Hadi görüşürüz. Evet.
Küstüm, benim takipçim daha çok beni tanımıyorlar.
Senin takipçilerin Suriyeli olduğu için olabilir mi?
Suriyeli değil, Afganistanlı.
<laughs> Pasaporta muska mı dedin sen?
Zengin ol. Zengin olman gerekiyor.
E, zenginsin sen.
<laughs>
Sana tek taş mektaş atıyorlar.
Tek taş.
Bana da bir tane gül atıyorlar. Abi kalk dans et.
Kalk dans et mi diyor?
Evet. Şimdiden vazgeçti buraya kadar gelmeye.
Ya bu ne ya, çok uzak. Kimse yok.
Var.
Hocayı aşağı çağırayım mı?
Varsana. Ara in aşağı.
Aşağıda.
Salon boş.
Ben sana
Şimdi Ferhat abi arıyoruz. Aradık herhalde. Hadi şimdi ne yapacağız? Nereye gidiyoruz?
yukarı.
Hı?
Yukarı.
Yukarıda ne var?
Yemek.
Ben acıkmadım.
Yemek var. Elbise alacaktım, param yoktu yanımda. Sonra ben de onu sakladım.
Hadi bakalım. Sakladığın elbise. Bence durmuyordur imkan. Aa, orada duruyor olabilir belki.
Yok.
Ta nereye saklamış? Orada durmuyordur o.
Almışlar buradan.
Ah be. Hadi gidelim, boşver. Bir tane...
Salçalı ekmek, salçalı ekmek.
Ben sevmiyorum salçalı ekmek.
Ben seviyorum.
Ama şey bilmem. Neyse burada yöresel lezzetli <laughs> bir şey varmış.
Fakir olunca öyle oluyor.
Ya sol tarafıma geç.
Fakir olunca salçalı ekmeği seversin.
Sen de fakirsen ben de bir şey demiyorum. Ne işe yaradığı yazıyor. Alalım mı?
Almıyorum.
Alayım mı? Niye?
Sevmiyorum.
Nergis abla.
Niye bana daldın?
Ha?
Teşekkürler.
Aa, buz gibi ama.
Çok tatlı.
Bir şey olmaz. Hiç gitsin.
Ama güzel.
Bana göre normal, güzel yani.
Böyle değişik bir.
Hı?
Bu ne be? Bu niye böyle?
Güzel ama o kadar tatlı değil hiç.
Bu niye öyle?
Ben beğendim.
Bir tane sucuk ısırayım mı?
Çarşıya gidiyoruz tekrardan. Nergis ağlıyor. Evet şu an çıkıyor.
Ben ağlamıyorum ya, yoruldum.
Büyükşehir Parkı'na mı ne gidiyoruz? Oradaydı galiba. Orada birkaç etkinlik var. Nergis'le beraber. Tabii Nergis şu an kankasıyla dedikodu yapıyor. Daha hiçbir şey kurulmamış ama. Tabii şöyle bir bariyer mariyer bir şey kurmuşlar. Şey çalıyorlar bak ama. Ha deniyorlar herhalde. Kamyon dediğin şeyi getirmişlerdir. Ses sistemini.
Kamyon, o kamyon bir tane ses sistemi için gelmemiştir.
Bak kurmuşlar oraya. Ya sen ne yalancı bir insansın ya. E şurada yapacaklarmış. Şurada ne güzel beyaz duvar var.
Aa, bu, bu niye bu tarafa doğru?
Kocaman. Kocaman orada yapsanıza. Evet değil mi?
Ters yapmışlar ya.
Ha?
Ters yap, benden sormadılar şey yaparken.
Be. Bence de saçma yani.
Benden sormaları gerekiyordu. <laughs> Bana.
Benden değil bana diyor. Bak sen daha alamamışsın şeyi, diplomayı.
Ama ters yapmışlar.
Ya biz de orada oturalım bak. Herkes yer bulmuş bile. Şurada ne güzel, şurada kocaman alan var. Şuraya doğru yapsanıza. Daha yarım saat var, biz de boş boş geziyoruz.
Boş boş geziyoruz.
Evet. Nergis bayılacak birazdan, takılıp duruyor ikide bir.
Takılıyorum da bayılmayacağım.
Hı?
Söz veriyorum, ben başaracağım.
Tamam.
Tamam, helal olsun Yusuf'i.
Benim saçım kötü, çok kötü ya, baksana.
Helal olsun be Yusuf'i.
Ben onu izlemedim. Ne o?
Ne? Bir tane video var, diyor ki helal olsun be Yusuf.
Bilmiyorum. Ben onu izlemedim. Neyse boş boş geziyoruz biz de. Bak göstereyim size de biraz biraz kalabalıklaşmaya başladı.
Ne tarafa doğru boş?
Yavaş yavaş dolduruyorlar işte. on dakika falan kaldı. Biz dolandık geldik, şimdi bayağı dolmuş. Niye öyle bakıyorsun bana?
Kokoreci yalnız yersen senle küserim.
Tamam işte şurada, şuradaki abi bize kokoreç ısmarlayacak. Şurada. Akşam ben seni tanımıyorum demezse. Maalesef benim toplantım olduğu için doğru düzgün yakalayamadım. Efendim Nergis de beni bırakıp gitti. Sattı gitti beni. Seydik ya oraya kadar.
Böyle şeyler koyma ya.
Ne yapacağız ki daha oraya baş...
Hadi gidelim oturalım ya vallahi.
E o...
Şunların peşini çok uz- yürüyorlar ya bunlar.
Sen ağlıyor.
Otursunlar, şey yapsınlar.
Çekerdik işte.
Hayır ya.
Yürüyüşü orada erken yapmışlar. Burada şey var. Ses var. Ses ne ya? Konser var. Önce birini yapsaydınız sonra birini, saçma olmuş bence değil mi?
Hı hı.
Aha.
Hı hı.
<laughs> Neyse.
O ne diyorsa o.
Sen yorulmuyorsun. Neyse biz şimdi oraya doğru gidiyoruz. Benim şeyim bitti. Çok ters zamana geldi. Şu an çok ses var. Hadi kapatıyorum.
Söyle. Kimseyi tanımadım ben. Onu nasıl sevdiğimi.
Ay kulağım.
İkimizin de kulağı tıkandı. Sağır kaldık büyük.
Duymuyorum.
Evet. Benim sağ kulağım özellikle gitti şu an. Ç- Çok yakından dinledik. Biz şu an bence bağıra bağıra konuşuyoruz.
Bence şu anda ben onu bu kadar geliyorsa yani biz orada öldük.
He?
Kulağım.
Ta dibinde dinledik.
He?
Ta dibinde dinledik.
Vallahi. Ama sadece ayağımı göster.
Tamam.
<laughs> Sen var ya cinsin, ben yapayım. <laughs>
Yüzüstü düşersin şimdi.
Biz şimdi şeye gidiyoruz ama benim kulağım duymuyor. Bilmiyorum Nergis'in nasıl.
Ben de duyamıyorum.
Yemek. Ha?
Ben de duyamıyorum.
Yemek yemeye gideceğiz değil mi herhalde? Yani ben, ben Nergis zaten açtı sabahtan beri.
Ha, iyi bir, bir şey ye.
Yani sahneye çıkıp bağıracaktı ben açım diye.
<laughs> Mikrofonu al gitti.
<laughs> Sen az yavaş yürü ya. Sahneye çıkıp bağıracaktı ben açım diye. Ben de şi- ben de yeni acıkmaya başladım.
Bitirin artık. Artık yeto.
Ha?
Yeto yeto artık. Niye ayağımızı yere vuruyoruz ki anlamadım yani.
Nasıl yani?
Şöyle şöyle diye şey yapıyorduk ya.
Sen vuruyordun bence. <laughs> Deli ayağını mı vuruyordun? <laughs> Ben de diyorum bu şap şap ses nereden geliyor?
Bir tek ben miydim ya?
<laughs> Ben vurmadım ayağımı. <laughs> Ay, neyse.
Of.
Dedim herhalde yemeğe gidiyoruz. Şey döner döner yeriz. Ben bayağıdır döner çekiyor. Sen ne yiyeceksin?
He ben diyorum ki ben tavuk yiyeceğim dedim. Yok diyor, döner yiyeceğiz diyor.
Sen et dedin, ben tavuk dedim.
Ben şey döner demiyorum zaten. Çıtır tavuk.
Ya çıtır tavuk yoktur ki burada.
He beni oradan getirdi burada yok diye şimdi döner yedireceğim.
Sen podyuma gideceğiz. Saat on bir falan bir tane dürümcüye geldik.
on bir değil on.
on bir.
on. yirmi.
Aa harbiden olmuş daha saat. Bu saatte niye kapalı? Hepsi kapalı bilmiyorum. Bir tane oturduk işte. Nergis malum hiçbir yeri beğenmediği için. Manitasıyla mesajlaşıyor.
Annem.
Tamam niye bağırıyorsun?
Yerken bu arada çekme ya.
Bir şey olmaz ya, ne olacak? Tam çekmiyorum. Benimkiler bu. Nergis tabii götürüyor şu anda. Oh götür çök Esma çök.
Geri versem ayıp olur mu şimdi? Biraz yedim ya. Kendine iyi bak.
Hadi, hadi yallah.
Ne? Ne dedin?
Hadi yallah.
Dayak mı istiyorsun?
Hadi. Hadi görüşürüz. Ben de yoruldum şimdi. Ah, şimdi yoruldum ne ya, sabahtan beri dolanıyoruz. Bayağı yürüdük bu arada. Ta podyuma gittik. Podyumdan çarşı, çarşıya, çarşıdan da bayağı hopladık zıpladık. Neyse hadi ben de videoyu çarşıda kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.